Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugünkü videomuzda bana atmış olduğunuz o mükemmel yorumları okuyacağım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun.
Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime.
Çünkü bakın ben bu videoyu çekmek için şu anda tek bir uygulama kullanmıyorum. Aynı zamanda ses kaydediciyle kullanıyorum. Çünkü benim bu yavşak ekran kaydedicim hem sesimi hem de görüntümü aynı anda kaydedemiyor. Hata veriyor ve kapanıyor. Ben de işte bir şekilde montajla vesaire hallediyorum bunu. Yani uğraştırıyor beni gerçekten. Lütfen siz de like'a bir abone olun. Ya işte abone olun oğlum. Like atın her neyse. Bakalım yorumlara. Abi YouTube'a indeks bas demiş. Seni mi kıracağım lan ben? Seni mi kıracağım ben? Al al. YouTube'a indeks basıyorum. Al. Al. Konsola gir, konsola. Seni mi kıracağım lan? Document nokta design mode eşittir. Aha. Seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım, al. Ana sayfa artık ana sayfa değil. Yaz buraya. Hacklendiniz. Ah, YouTube'a indeks bastık. Seni mi kıracağım? Aga B yazmış birisi. Yazık. Yazık. Abi sana bir şey soracağım. Verdiğin linkteki 4 sayının önceki büyük mü küçük mü? Bu nasıl bir soru kardeş?
Evet, ebesinin nikahına kadar gitmiş.
Şöyle geçelim. Brah yazmış. Helal. Bakalım bakalım bakalım. Vay be, 5 yıl önce demiş Maymun TV diye bir tane beyinsiz. Sanırım lan bu benim kanalım, boş verin. Bu benim kanalım bu arada, abone olabilirsiniz Maymun TV. Vay be, 5 yıl önce demiş. Doğru, çünkü videoyu ben 2016'da paylaştım, 5 yıl oluyor her neyse. Muhammed eşeğli üreme mayoza görülür demiş. Ethemcan Şahin diye bir ultra zeki arkadaşımız. Ben bilmiyor muydum mayozun eşeğli üremede olduğunu ha? Cahil. Adama bak ya. Bir de bir kişi like atmış buna ya. Abi kalemin çok güzelmiş, yarın çalışacağım. Bu arada videoyu ama kimya bilgimi sıfırladı demiş. Ben zaten kimya anlatmadım ki zeki kardeşim. Orada kimyada soru çözülür onu anlattım. Kimya hakkında bir bilgi vermedim. Cahil cahil konuşuyorsun ya. Şöyle bakalım. Bakın ben burada kendi kendime yorum atmışım. Bilerek attım ki YouTube beni daha üst sıralara çıkarsın diye. Bir arkadaş gelmiş yazmış. Kanka psikopat mısın? Kendi kendine konuşuyorsun. Lan şimdi sana bir şey yapacağım. Psikopatta göreceksin Enes. Ben bilerek böyle yaptım. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Şuna bak. 3 tane abonesi var. Bana geliyor hava atıyor. Adama bak ya. Maymun sevindi yazmış. Aferin. Şöyle yapalım. Takip edin ben seni uğraşma. Work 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 work. Selam Zümracığım, selam. Lan WhatsApp grubu mu lan bura? Gerçi konuşun konuşun. Benim için iyi. Aferin konuşun. Sevdim. Şöyle gelelim. Bakalım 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 bakalım. Eren'e selamlar, ne alaka? Ne alaka yani, Eren ne alaka? İbrahim Arda. 56 abonesi varmış. Hiç videosu yok. Bence gayet iyi bir değer. İşte hakkındaya bakalım. Vay, ta 2014'te katılmış adam. Helal. Abone olalım biz de. Bu ak diye birisi yazmış. Burak da değil, bu ak. Bir tane hayalet emojisi koymuş bana. Bir gidip bakalım bir ne yazmış bu cahil. Ya bu ne arkadaşlar, gözünüzü seveyim. <laughs> Adam LOL videosu çekmiş ya. LOL nedir kardeşim ya?
Dur lan dur. Cahil ya. LOL videosu çekmiş. Şöyle bakalım. Bakalım bakalım. Sendeki özgüven testi de yok. Maşallah yazmış. Bu çocuk benimle çok uğraştı. Geçen bana şey dedi. Manyak mısın falan dedi. Like bir kendi videona bak. 6 tane abonesi var. Geliyor bana kafa tutuyor. Yok böyle boşaltım sistemi. Dik buk duk buk. Abdülkadir Arapça. Ya ilk önce paylaştığım videolara bak, tamam mı? Sonra gel bana eleştiride bulun. Engelleyeceğim onu istiyor ya. Bir kişiyi kurtarmak için yolda 10 kişiyi ezen koca yüklü Muhammed. Tabi lan. Sen ne sandın beni? Ben muhteşem bir insanım. Yavşak. Yavşak yavşak. Neyse. Şöyle bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şöyle bakalım. Video yok ki hep klasik yorumlar. Serena çok güzel kitap bana versene. Nasıl vereyim sana, ışınlayayım mı? Mid open the door. Mid ne alaka var FBI'de. Şöyle bakalım. Mami Reis video çok uzun değil mi? Keşke part part yayınlasaydın demiş bir arkadaş. Video 16 saniye Efe. Sen benden dalga geçmişsin benimle. Şöyle bakalım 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 bakalım. Paranormal videoları tepki en az 2K demiş bir arkadaş. Yine Etem. Kim bu adam ya? Bak videoyu çekerim Etem. Eğer 2K izlenmezse hesabını hacklerim senin. Ben açık net bir insanım. Senin hesabını burada hacklerim bak. Abi çok yakışıklısın demiş. Bu bana sanırım dalga geçmiş. Çünkü altta bir tane de yorum vardı. Gülücük işareti atmıştı bana. Bunu hemen bildirelim çocuklar. Spam spam spam. Bilemiyorum gerçekten dalga mı geçiyor ama yani bana dalga geçer gibi yaptı. Şöyle bakalım. Bakalım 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 bakalım. Cimer'e veriyorum demiş bilinmeyen BR. Kim bu yavşak? Bak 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 bak. Adama bak, video falan çekmiş. Video falan çekmiş. Bak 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 bak. Bak OTS çekmiş. Bak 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 GTA falan çekmiş. OTS çekmiş. Baba baba baba. Adama bak sen. Geliyor bize yorum atıyor.
It'll just need a second to wash up and.
Ya birader bir git ya. 10 FPS'te geliyorsun bize video çekiyorsun. Sonra gelip bize hakarette bulunuyorsun. Bak engellerim seni. Kaldır lan bunu. Bildir. Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam. Sağ ol abi, virüslerle felsefe hocamı hackleyeceğim. Hackle. Bana ne? Video sonuna kadar gülme krizine girdim. O nasıl konuşma tarzı? Senin konuşma tarzın nasıl? Kim ki bu? İsme bak. Abi senin gibi nasıl olabilirim demiş Alperen Buğra Özen. Sen kimsin? Sen kimsin de benim gibi olacaksın? 4 tane abonesi var. Şöyle bakalım. Gerçek oyun kanalı bak, açıklamaya bak. Gerçek oyun kanalı. Gir bakalım. Bir tane bile videon yok lan. 4 tane abonem var. Dalga mı geçiyorsun sen? Neyse bakalım. Şöyle bakalım. Abi kızma abi yavşak falan. Hayırdır Zümra? Bize mi iş koyuyorsun yani? Burası benim çöplüğüm Zümra. Bakalım. Kanka link yok ama çok güzel video. Eline emeğine sağlık. İşte bana şu şekilde gelin ya. Bak adam ne güzel bana yorum atmış.
Gelip de bana mal mal yazmayın yorumlara. Bakalım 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 bakalım. Reis diye okunur, adam da yazılır. Seviliyorsun. Oo eyvallah Ethem. Eyvallah Ethem. Ama az önce bana yukarıda söylemiştin Ethem. Yazdım onu bir kenara Ethem. Bakalım. Şöyle bakalım bakalım. Boş şeydir işlemiyor. Ne işlemiyor? Sen benim videomu izledin mi de işlemiyor? Adam bak ya. Şöyle bakalım. Ben İsrail'e para kazandırmam. Gavur malı kullanma. Evet aferin. Aferin Mükerrem. Aferin Mükerrem. Şöyle bakalım. Yahu bebek de bilgisayardan yapar. Bir kere bilgisayarda değil cap da görelim demiş bir arkadaş. Yap değil cap yazmış. Makine yazmış burada. Bilgisayarım yok. Telefondan yapmak istiyorum ama olmuyor. Bir kere ben bu videoda nasıl root alacağını gösterdim. Cahil ya. Şöyle bakalım. Yani bu kadar gibi şey. Şöyle bakalım, bu kadar sanırım. Şuna da bakalım be. Red Bull AS Pichorita. Adama bak, kesin spam abi bu. Kesin spam. Bak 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 bak. 249'dan abonesi varmış adamın. Profil resmine baksana şunun. Good work bro. Your friend is plus one waiting for you visit. Anlamadım ama kesin bana küfür ettin burada. Seni de hemen engelleyelim. I subscribe to your channel now. Subscribe to me bro. Yo, sana abone olmayacağım ben. Az. 3000 abonem var. 3000 abonem var. Daha ne istiyorsun? 3000 abonem var. Adama bak ya. Adama bak ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir.